Hı. Kendine geldin mi? Ha? Kendine geldin mi?
Gel. Civcivimiz gördüğünüz gibi ya, e, sağlıklı, çok sağlıklı, yaşamına devam ediyor.
İsmim Oğuz Akyüz, futbol hakemiyim. Manisa'da yaşıyorum. E, Oltu'ya tatil için gelmiştim ve e, tatilde çiftliğimize sabah geldiğimde e, anneannem elime ölü bir civciv verdi. Yumurtadan yeni çıktığını ancak yaşamadığını söyledi. Biz de civcive üzüntülü bir şekilde bakarken e, ufak bir hareket gördüm ben civcivde. E, belki yaşar diye şansımızı deneyip civcive kalp masajına başladık. Aynı zamanda suni solunum da yapmaya çalıştım. Bir on beş dakikalık e, uğraş sonucu e, civcivi kendine getirdik ve kardeşlerinin ve annesinin yanına katarak hayata döndürmeyi başardık. Küçük büyük demeden bir canı da kurtarmış olmanın sevincini e, yaşıyoruz. Bu e, sebeple de buradan herkese e, ilk yardımın ne kadar önemli olduğunu, herkesin bilmesi gerektiğini de hatırlatmak istiyorum.
Ben Selami Yıldıztekin. Ee, yumurtadan çıkan civcivlerimizi annesi çiğneyerek öldürmüştü. Yeğenim Oğuz Akyüz kalp masajı yaparak civcivi hayata döndürdü. Civciv şu anda hayatına devam ediyor.